Merhaba herkese arkadaşlar, ben ahmedoxsi, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni ve bir o kadar da çılgın bir videoyla sizlerleyim. Arkadaşlar bugünkü videomuzun konusu topu sektir, sektirme başına bir T L para ödülü veriyorum arkadaşlar. Kaç T L, kaç tane sektirirseniz o kadar para veriyorum. yüz tane mi sektirdiniz? yüz T L veriyorum arkadaşlar. Ve kendimle bozuk paralar da getirdim arkadaşlar. Görüyorsunuz. Ee, belki bir iki tane sektirirler diye bozuk para vereceğim. Görüyorsunuz zaten bozuk paraları arkadaşlar. Ee, hazırsanız videomuza başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Buraya geçelim mi? Gel birek gel. Şimdi sen kaç tane sayar, bak sektirme başına bir T L veriyorum. Tamam. Sektirme başına bir T L veriyorum. Kaç tane sektirirsen o kadar vereceğim sana. Hazırsan başlayabilirsin. Tamam, telefonunu bana verebilirsin. Sıkıntı yok. Telefonu da güzel. bir, iki, üç, dört. <laughs>
Yeniden yeniden kapat yeniden.
Tamam, yok kapatmayacağım.
Aç kapat.
<laughs> Tamam, bunu saymıyorum.
Tamam.
Tekrardan say. Tamam. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on bir.
on bir.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi arkadaşımız on bir tane saydı ve on bir lirasını hemen karşınızda gördüğünüz gibi veriyorum. Hakkını yemeyeceğim tabii ki. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Arkadaşlar on bir tane sektirdiği için sektirme başına bir T L demiştik. on bir tane sektirdi, biz de on bir lirasını kardeşimize veriyoruz.
Eyvallah.
Yarışmamıza katıldığın için teşekkür ediyorum kardeşim. Güle güle harca. Gerçi bir şey gelmiyor da. <laughs> Bir şey harca bir şey. Bir çay içersin. <laughs> Görüşmek üzere, selametle. Gel. Gel. Gel gel. Gel sektir, gel gel. <laughs> Gel sen de gel gel gel.
Senin gibi sektirebileceğim değil.
Ee, fark etmez.
Tamam.
Merhaba öncelikle.
Merhaba.
Sektirme başına bir T L para ödülü veriyoruz.
Tamam.
Şimdi hazırsanız başlayalım. Başlayalım. bir, iki, üç. Arkadaşlar <laughs> üç tane. üç. Hayır hayır üç tane.
Ayağımdan kaydı, kabul etmiyorum.
Ar- Arkadaşlar üç tane, arkadaşımız üç tane sektirdi. Hatta e, tamam tekrardan sektir. Bunu saymıyoruz. Saymayalım, tekrardan sektir. Hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. O kadar övmüştü kendini. <laughs> Evet arkadaşlar, e, bu arkadaşımız da sekiz tane sektirdi. sekiz lira parasını veriyoruz arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Görüyorsunuz hak yemiyoruz arkadaşlar. Parası neyse hakkını veriyoruz. Sektirme başı bir T L'ydi. Yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. İyi günler, görüşmek üzere. Selametle.
Berzan gel Berzan. Gidek gel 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 gel. Evet, yok mu yarışmamıza katılmak isteyen? Sen mi varsın? Gel gel. Gel bu Junior'ı da alalım arkadaşlar. Şimdi şimdi yarışmamız e, sektirme başına bir T L veriyoruz, tamam mı? Al sektir, kaç tane sektirebilirsin. Hadi. bir, iki.
Olmadı.
Tamam, tekrar tekrar. bir, iki.
Olmuyor.
Tamam, tekrardan. Hadi tekrardan sektir. Hadi. bir. Tamam gel. Sana para da yok. Git.
Tamam, verme verme.
<laughs> Dur iki liranı vereyim, bekle. Arkadaşlar iki, iki tane sektirdi. iki lirasını veriyorum, hakkın geçmesin. Hadi görüşürüz. Sen mi sektireceksin? Gel. Gel sen de sektir, gel gel. Gel. Zaten biliyorsun, sıkıntı yok. Telefonunu alayım. Tamam, sıkıntı yok. Sektir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Aslan! Tebrikler, tebrikler, tebrikler. Arkadaşlar bu arkadaşımız da otuz tane sektirdi. otuz lirasını hemen veriyoruz. Gördüğünüz gibi.
Çok dikkatimi dağıttın ya.
Vallahi ben dağıtmadım, ben sayıyordum.
Sayıyorsun ya. Heyecanlı geliyor.
Gel, elini aç.
otuz T L bana bozuk mu ver?
Evet, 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 evet. Kağıt paramız olmadığı için şimdi e, içeriğimiz e, sektirme başı bir T L olduğu için bozuk para getirdik kendimizle. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
Benim de senden bir isteğim var. Ha, burada bir sürü çocuk var.
Evet, buyur.
Bunları onlara dağıt. Eşitlik.
Sen kendin de atabilirsin. Öncelikle yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ederim. Seviyorum sizi. Bir dakika, bir dakika arkadaşlar, bir dakika.
Abi, abi hepsini at havaya.
Gel seni öpeyim. Görüşmek üzere. Gel Berzan, gel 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 buradan çık buraya. Gel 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 gel. Evet arkadaşlar, şimdi yerimizi değiştirdik. Yeni yerimize geldik. Gel Berzan, biraz ilerleyek sorak. Ablacığım, ayakkabınız süper ha. Vallahi çok beğendim. Vallahi ayakkabı son numara. Kardeş ayakkabı son numara verir. Yok mu sektirmek isteyen? Para kazanmak isteyen yok mu? Evet. Ablacığım sektirmek hiç gösterme orayı. Hiç orayı gösterme. Tamam, orayı göstermiyoruz. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Evet, yok mu para kazanmak isteyen? Sen mi? Gel gel. Gel aslan kardeşim ya. Vallahi gel. Lan senin bisikletini tut. Gel kardeşim bak gel. Sektirme başına bir T L veriyorum.
Bir tane.
Evet. Sektir. Sektirebildiğin kadar. Hadi kardeşim. bir, iki, üç, dört. Tekrardan yap. Tekrardan. Hadi bu sayılmasın tekrardan. Arkadaşlar bu sayılmasın, kardeşimiz daha güzel yapsın. Hadi gel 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 gel. Yeni baştan yap. Tamam hadi. S- sektir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi.
Gel gel yine gel yine sektir. Hadi bu da şu son şansı olsun. Son şans. bir, iki, üç, dört, beş. Baba senden bir şey çıkmaz. Bir de ne demiştik ki? <laughs>
Gençler bu. Abi bana şutla gel. Kale getir şut vurayım.
Yok yok kardeş bizim bizim ver içe içeri yok yok bir dakika, içeriğimiz e, sektirme başına bir T L veriyoruz.
Biraz süt değilsen sütten on numara ama. Kapışalım. Ver çalıma gel.
Hadi tekrardan dene.
Ey kubu çekti ha.
Son son denemen olsun, tamam mı? Hadi bir, iki, üç, dört, beş, beş. Gel gel beş T L'ni vereyim gel. Gel gel, zaten cebimde bir sürü bozuk para var gel. Hep size getirdim ha valla. bir, iki, üç, dört, beş. Al beş T L'ni. Yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ediyorum. Güzel kardeşimi seviyorum. Gel sen de sektir gel. Gel.
Yok neyse.
Gel. Sen Rambo'ydun. Sen Rambo'ydun.
He.
Ronaldo. Ronaldo. bir, iki, üç, dört. Ya kardeş. Hadi tekrardan, hadi tekrardan. Hadi hadi.
Benim arızalı.
Hadi aslan kardeşim bir, iki, tamam iki. <laughs>
Ali abi bize bize
Ver lan topu. Evet.
Hem abi.
Yok, yok mu topu sektirmek isteyen? Var mı? Kim sektirmek ister? Sen gel.
Çalamadım.
Aslan kardeşim gel abim gel.
Abi belli lira çok elli tane.
Sektirme başına bir T L veriyorum. Bu arada haberin olsun abim. yüz T L, yani yüz tane sektirirsen yüz T L veriyorum. yüz lira. Hadi başla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz. Aslan kardeşim gel otuz diye hesapladık onu. otuz. otuz diye hesapladık kardeşi. Hemen abimize, kardeşimize paramız, parasını veriyoruz. Şşt, Junior topu tut. Lan topu tut hemen.
Ha, gerek yok abi valla.
As. Valla.
Valla.
Sana vereyim çocuklara ver.
He? He çocuklar he.
Ben sana vereyim sen ver onlara.
He olur.
Ben vereyim sana. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi üç. Çocuklara verme, kendine al. Valla.
Yo ben veririm.
yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi dokuzdu bu da otuz.
Eyvallah.
Aslan kardeşim, e, yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ederim. Teşekkürler, teşekkürler. İyi günler, görüşmek üzere. Gel Berzan. Topu at Junior. Topu at. Hatta evet, yok mu topu sektirmek isteyen? Aslanlarım, topu sektirmek ister misiniz? Para kazanacaksınız. Sektirme başına bir T L.
Bunlar sektirmek istemiyor baba. Ben olsaydım kafayla sektirirdim ha. Alabilir miyiz sizi? İyi günler, kolay gelsin. Ee, sektirme başına bir T L veriyorum. Sektirebilir.
O sektirebilir.
on tane sektirin, on T L vereyim ya.
Ben sektirebilirim.
Ya üçünüz de sektirin.
Beni rezil etmek. Hayır hayır sen.
Baba kaybedecek bir şey yok, kazanacak bir şey var. Alın, üçünüz de sektirin. Bir sen, bir o, bir o.
Sen yap. Önce sen.
Sektirin. Hadi.
Ben yapamam.
Hadi aslanlarım. Bir, iki. Futbolu ya, futbol karakter ya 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 bu nedir kardeşim? Tekrardan sen.
Kaç tane sektirebiliyorsun?
Ben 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 farklı, siz sayın. Bir, iki, üç, üç. Tekrardan sayın, tekrardan sayın, tekrardan sayın. Hadi tekrardan sayın. Hadi. Lütfen, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Onları arkadaşınıza verin. Heh.
Ama yine de yapamıyorum.
Şimdi, şimdi yirmi tane yaparsanız süper. İki çay parası ha valla. Şimdi başlıyoruz. Başla. Bir, iki, iki.
Buyurun.
Tekrardan yapın, tekrardan. Hadi.
O denesin.
Bak şimdi, şimdi, şimdi üçünüzü birleştireceğiz.
Tamam.
Kaç tane yaparsanız öyle parayı vereceğim, gideceksiniz.
Yok, para istemiyoruz. Biz öylesine sek.
Yok, parayı ben vereceğim çünkü ee,
Format bu.
format bu. Konuşamadım, hakkınızı helal edin.
Olmuyor valla.
Tekrardan yapın, tekrardan. Biz de vurabilirsiniz.
O yapsın.
Bakın şimdi ilkin sen başlayacaksın, ondan sonra böyle devam edecek, tamam mı? Hadi başlayalım.
Son abi bak bir daha yapmıyorum.
Son son. Bir, iki, üç. Tamam üç. Sen üç. Sıra sende. üç. üç olarak başlıyoruz. dört, beş, altı, yedi, yedi. Topu geldi. Topumuz kaybolmasın. <laughs>
Bize sektir abi.
Şimdi arkadaşa ver. Sen sektir. Kaçtık? yedi miydik? yedi.
Altı. Altıyı da al.
yedi, yedi. yedi olsun. yedi, sekiz, dokuz. İçine sıçtı. Gel. Selametle. Hadi yedi olarak başlıyoruz. Hadi yedi, sekiz. Ya, ya baba. Ya valla.
Erkeklere yaptır.
Çok yaptırdık erkeklere. Erkekler yüz tane yaptı. Siz yapamıyorsunuz ama.
Biz yapamıyoruz.
Sizi on olarak e, sayıyoruz. on olarak. Tamam on, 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 on. Yok, paranızı veriyorum. Bir dakika. Aslanlarım bir dakika. Para çok bende, çok. Para hepsini verdim. Bir dakika. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bu da on bir olsun.
Teşekkür ederim.
Ee, yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Ben öpeyim sizi. Kafa kafa vuruyorum. Selametle görüşürüz. İyi günler, iyi günler, iyi günler, iyi günler. Baba. Ee, siz sektiremezsiniz ya. Hele bir sektir. Hele sektir. Ha, aynen hadi. bir, iki, üç, dört, beş. Hadi tekrardan sektir. Hadi on yap, on verek hadi.
Getir.
Hadi on yap, on verek hadi.
Getir.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Tekrardan yap. Yapmak ister misin? on üçü mü alacaksın ya da tekrardan yapacaksın?
Yap.
Bak, bak on üçü almak var. Bir de onu e, silip tekrardan yapmak var. Hangisi?
Bir kere deneme yapsam olur.
Yok olmaz. Ya onu sileceksin tekrardan yapacaksın ya da on üçü kabul edeceksin, on üçü vereceksin.
Tamam on üç.
Tamam. Aslan kardeşim ya valla. Akıllısın ha, valla akıllısın. Şimdi bozuk paraları tekrardan çıkarıyoruz. La biber gazımız çıktı bir dakika. <laughs> Aslanlarım bir dakika, biber gazım çıkmasın. Vallahi akıllısın ha. Bak bozuk paraları çıkarıyorum. Buradan bak bu on. Al al. Gel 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 gel. Şimdi on üç lirana hemen veriyorum burada, tamam mı? Kardeşimiz on. Bak bu on. Al. Al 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 al. Oğlum bu ne yapmış la? Bu, bu adam niye böyle bantlamış bu paraları böyle? Aslan kardeşim.
Sana bir on on beş tane sektir tamamdır.
Ha tamam. Sen de mi sektir sektireceksin?
Deneyeyim abi.
Dene abi, bugün para dağıtıyoruz. Dene.
Gelenler yapayım.
Yok yok.
Sen de sektirmek ister misin abi? Ya e, sektirme başına bir T L veriyorum abi. E işte YouTube için içerik üretiyoruz öyle. Parası az olduğunu biliyorum ama yavaş yavaş. Bu işler böyle baba. Şimdi şimdi. Ha. Al. on üç. Tamam mı?
Evet.
Gel seni öpeyim. Aslan kardeşim. Katıldığın için teşekkür ediyorum. Sen de mi katılacaksın?
Katılayım mı?
Al aslan kardeşim, say. Say. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Tamam. Gel. Tekrardan saymak ister misin?
Deneyim.
Bak onu altın silinecek, tekrardan yapacağım ha. Tamam say hadi hadi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi. Gel aslan kardeş. Zaten yedi var burada, al.
Ben sana diyeyim.
Al yedini de. Ee, gel seni de öpeyim, gel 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 gel.
Görüşürüz.
Katıldığın için teşekkür ederim. Görüşmek üzere, görüşürüz selametle. Siz de katılmak ister misiniz? Sektirme başına bir T L veriyorum. Gel gel. Gel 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 gel. Üçünüz de katılın. Üçünüzü hesaplayalım, öyle para verelim. Gel. Gel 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 gel. Gel sektir. Kaç tane sektirdin sen? Gel. Kapat telefonu. Gelin.
Telefonu.
Gel gel Berzan gel. Üçünüz birlikte sektirin, tamam mı? Hesaplayalım. Üçünüz ne sektirdiyseniz öyle parayı ben birden vereyim size, tamam mı? Hadi öyle yapın. Hadi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki. Sıra sende, gel. Sen sektirmek istemiyor musun? Sen gel, sen sektir. Gel gel on beş yap, yirmi yap. Sen kaç tane? on iki. on iki. Gel yirmiye tamamla gel.
Abi ben yapamam, ben yapamıyorum.
Yap, kaç tane yapacaksın yap. Yap hadi. Hadi yap. Hadi aslanım hadi. on iki. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Sen de iki yap, yirmi olsun düz. Al. Tut. Tut, iki yap. iki yap, yirmi, yirmi verelim, yirmi verelim. iki yap, bir iki yap. bir iki yap, yirmi verelim.
O yapsın, iki yap, yirmi verelim. Bir iki yap.
Rezil olacağım kamera.
Ver bir dakika.
Boş ver abi.
Arkadaşlar onların yerine ben yapıyorum. Bir, iki. Tamam, yirmi veriyorum o zaman.
Hangi kanal abi?
Ee, Ahmedoxsi. Ahmedoxsi abone olursanız sevinirim.
Tamam.
Seviyorum sizi. Burada yirmi var. Teşekkür ettim.
Tamam abi, sağ olasın.
Katıldığınız için teşekkürler.
Abi kolay gelsin.
Ahmet olsun.
Teşekkürler ahmedoxsi. Selametle görüşürüz.
Ben de katılmak istiyorum yine abi. Yine ben.
Sen katılmak istiyor musun?
He ama abi sana bir şey diyeyim.
Aslan! De.
Sana bir şey diyeyim. O video bütün mahalle beni konuşuyor abi ya.
Söyle. Konuştu senin ne olmuş?
Vallahi bütün mahallede herkes, herkes beni konuşuyor.
Bir şey olmaz.
Ben seni tanıyorum, internette takip ediyorum hani.
Eyvallah ciğerim. Şimdi saymak istiyorsun. Şimdi sektirme başına bir T L para veriyorum ben.
Beş liradan anlaşalım abi.
Yok. Kardeş bak buraya gelen beş T L beş T L demedi.
Tamam.
bir T L veriyorum.
Evet.
Bak yüz tane sektirirsen yüz T L vereceğim kardeş. Değil mi?
Vallahi abi kaç tane sektirsem bir fakir çocuğa vereceğim.
Ya Allah ede at çöpe, bana ne? Sen al.
Tamam abi.
Sektir.
Başlayayım.
Başla. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam baba. E, e, git topu getir koş. Ya, ya bu nereye gidiyor ya?
Ahmet abi nasıl?
Eyvallah ciğerim, siz nasılsınız? Nereye? Ya bu nedir ya? At.
Ahmet abi.
Aslan ya vallahi.
Evet abi şimdi ne kazandın?
Abi hiçbir şey kazanamadın.
Niye?
Bizim yarıştan hiçbir şey. Bak abi altı kazandın, topu oraya gönderdiğin için sıfır.
Niye o ne hocam?
Gel seni öpeyim, sıfır para.
Abi hakkını helal et.
Abi hakkını helal et, seni seviyorum.
Bu çocuğa ver parayı beş milyon lira.
Tamam. Siz de katılacaksınız. Harbi.
Evet, evet.
Gelin aslan kardeşlerim katılsın ya. Vallahi.
Ahmet abi.
Şimdi sektirme başına bir T L veriyorum kardeşlerim. Kaç bak, ikinizi bir yapacağım, tamam mı?
Yo ben tek ya, ben sana bir se seçecek.
Tamam, inşallah yüz tane sektirirsin. Hadi, hadi sektir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç. Aslan kardeşim ya. Sen de sektir. Al. kırk üç. Oh, top gitti. Top gitti kardeş. Getir. Sekiz kırk üç değil mi?
Yok, evet.
kırk üç. Tamam, kırk üçten devam etsin.
Evet, devam.
Devam et. kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, elli iki, elli üç, elli dört, elli beş, elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir. yetmiş bir. Evet güzel kardeşlerim, yetmiş bir T L, yetmiş bir lira kazandılar. Canlarım ya. Vallahi aslan kardeşlerim. Gel seni de öpeyim, gel. Gel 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 gel. Hemen para. Eyvallah ciğerim, görüşürüz. Şimdi yetmiş bir liranızı hemen veriyorum kardeşlerime. Hemen hemen hemen. Gel gel.
Bir hareket yapayım.
Ya gel paranı vereyim, ondan sonra hareket yaparsın. Gel gel. Gel kardeş. Gel ya.
Baba parayı almayacaksan söyle, almıyorum.
Bana
Peşinden söyle.
Bir Ahmet abi.
Kızlar gelin siz de sektirin gelin.
Kızlar da gelsin sektirsin yani.
Bunu sektirsin biraz.
Dur bekle, onlar yok.
Aa, bir tane sektirdi.
Sektirmek istemiyorsun. Ya boş ver sen sektirme, boş ver dur. Ya yüzü geçme, yüzü, yüzü şimdi kardeşlerimiz var bizim. Gel paranı al gel.
Hadi ver Ahmet abi, hadi ver hadi abi.
Gel aslan kardeşim gel. Gel kardeş, gel kardeş, sessiz ol.
Bu ne kadir?
Sessiz ol, bizi rezil etme. <laughs> Hayrana şahbet. <laughs>
Ay Ahmet abi.
Seviyorum seni kardeş. Kaçtı? yetmiş bir.
Evet.
Şimdi bozuk paramız ne kadar var? on, yirmi, otuz, kırk, elli, altmış. Al altmışınızı. Dur oğlum. otuz senin yok. otuz senin.
kırk bir benimdir.
Ya Mehmet bir şey
kırk senin. Bir dakika seninkini de vereceğim. Bir dakika. E şimdi bozuk para bozduracaksın.
Bir şey olmaz mahallede değişirim.
Tamam. Tamam. Ben vereceğim size. Borçlu hissetmek istemiyorum kendimi kardeşim. Ee, yarışmamıza yarışmamıza katıldığınız için teşekkür ediyorum.
Seviyorum Ahmet abi seni.
YouTube'a atacağım. Abone olmayı unutmayın. Ama dosya abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp